Deneyimli reklamcı, deneyimli reklamcı. Yok. Hiç kimse deneyimli reklamcı aramıyor. İlk ütücü, son görevci, gündüz bozacısı, mezdeke üçlüsüne üçüncü, okey'e dördüncü bile aranıyor ama deneyimli reklamcı arayan yok.
Alo Metin, ne haber lan? Lan oğlum sizin oralarda deneyimli reklamcı arayan yok mu ya? Yok yok, kendim için arıyorum. İyi iyi, tamam.
Ne oldu?
Yok maaşları zor alıyorlarmış. Yok kendileri de kalabalıkmış. Yok kendine bile iş arıyormuş. Hıyar sal mazeretler işte.
Öf. Hatırlıyor musunuz çocuklar? En son 3 ay önce şu karşı büfenin reklam işini almıştık.
O da yediğimiz tostların borcunu zar zor karşılamıştı zaten.
Baha! Bir çay getir de içelim bari.
Çay may yok abi. Önce borçlarınızı ödeyin, ondan sonra çay.
Puh lan, çay da mı parayla oldu artık?
Çay parayla değil ama abi. Bari benden aldığınız borçları ödeyin de gidip çay alayım.
Yuh be! Yani bugünleri de mi görecektik?
Sen dur bakalım, daha belki bugünleri bile arayacağız.
2 aydır maaş alamıyoruz oğlum. Bundan daha kötü ne olabilir?
Ajansın kapanması. Önder Bey sabahleyin Marmaris'teki ev kiralarını araştırıyordu.
Bu da hiç hayra alamet değil.
Eğer iş alamazsak olacağı bu.
Aslında burası reklam şirketi yerine hava durumu şirketi olsa daha iyi olurdu. Bizim evde reklamdan çok hava durumu izlenir.
Baha! Çeneni kapar mısın? Telefon! İş geldi! İş! Müşteri arıyor. Aç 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 çabuk aç.
Ya çok heyecanlandım, ben açamayacağım.
Olur mu canım, bu şirketin halkla ilişkilerinden sen sorumlusun. Senin açman lazım.
Tamam açayım.
Ya güzel konuş, müşteriyi ürkütme. En güzel sesini. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Alo, buyurun efendim, Generation Reklam Ajansı. Rica ederim efendim, önemli değil. Yanlış numara, İşkembeci arıyormuş.
Yuh be! Yani iş için işkembeciyi bile arıyorlar da bizi arayan yok.
Aslında bütün suç benim. İş için gittiğim yerlerde öyle adam gibi prezentasyon yapmadım ki. Hıyar hıyar oturdum. Öbür reklam ajansı temsilcileri Demirel'in huzuruna çıkmış Mozambikli taklidi yaparken biz burnumuzdan kıl aldırmadan hı hı hödük oturduk.
Arkadaşlar, şirketi kurtaracağız galiba. Tünelin ucunda bir umut ışığı görüldü.
Yüce Rabbim evladın hayırlısını Ruşen amcana vermiş. Ruşen amcan oğlu Sedat'a Aysel Gürel'le evlen dese o dakika evlenir vallahi.
Sedat evlenir de Aysel Gürel Sedat'la evlenir mi bakalım? Aysel Gürel Sedat'ı yaşlı bulabilir. O daha genç erkekleri seviyor.
<laughs> Zaten ben de öyle gelin istemem. Bu yaştan sonra gelinimin elini mi öpeceğim? <laughs> Gelinim Reyhan olsun yeter. Ha, aman Firdevs. Yani bu kızın dekorasyon anlayışı da iyice kaygı verici olmaya başladı. Mazhar burada oturup da sanki bu koskoca gorili mi seyredecek ayol?
Oo, ay bu da ne ağırmış. Gavur ölüsü gibi.
Aman dikkat et Menkıbe Hanım, belin açılmasın.
Ay Allah'ım Allah'ım. Bıktım artık. Evde yemek yap, burada yemek yap. Sonunda aşçı mı olacağım nedir?
Evet, biraz da sana yardım edeyim sevgili görümcem.
Ay Allah'ım Allah'ım. Annem pantolonu gösteren ütü, kadını gösteren süs lafını karıştırıp yemeği gösteren ütü zannetti galiba. Korkarım yemeği gösteren salçadır lafını da karıştırıp artık abimin pantolonlarını salçayla ütüleyecek.
Bankam doğum günlerimde tebrik kartı yerine bu salak ikiliyi gönderse daha eğlenceli olur.
Ah Mazhar, ah ah. Bu evde ne zaman torun dağınıklığı toplayacağım acaba? Anacığına bir torunu çok mu görüyorsun be minik kuşum?
O istediğin torunu size ben de verebilirim Menkıbe Hanım. Ama eğer evlenirsen. İyi ki ilkokuldayken 23 Nisan'da bir gelinlik giymişim. Bu gidişle hayatta giydiğim giyeceğim tek gelinlik o olacak.
Çok konuşma da git kapıyı aç. Salak.
<laughs> Ben geldim. <laughs>
Ananana. Türünün son örneği Akdeniz salağı geldi.
Anne, bak kim geldi.
Kim geldi?
E sen geldin ya Reyhancığım.
Ay doğru ya. <laughs> Ay ne kadar unutkanım. Ak merkeze gidiyordum. Geçerken de bir uğrayayım dedim.
Ak merkez ve burası. Ne alaka Reyhan?
Evet, hiçbir alaka yok galiba. Çünkü kayboldum. <laughs>
Neyse boş ver kızım. Hoş geldin.
Göreceğiz bakalım. Hoş mu geldi, hoş mu kaçacak?
E işte biz de abimin evini topluyorduk.
Ay öyle mi? O zaman ben de yardım edeyim size. Mesela Mazhar'ın yatak odasını ben toplayayım.
Mesela ben de Reyhan'ı delirteyim.
Mazhar Bey'in pijaması buradan geçti mi?
Aa, pijama mı?
Reyhan, sen iyi misin?
Tüh, yağmur kesiliyor. Şu İstanbul'da bu sene hiç yağmur eksik olmadı. Ben tam bir iş üzerindeyken kesilmesi oluyor mu yani ya? Mecburen gideceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El